Herkese merhaba. Bugün Surya Bhedana, güneşi delen nefes çalışması üzerinde bir pratik yapacağız. Bu nefes tekniğinin ismi sağ burun deliğinin güneşi temsil etmesinden geliyor. Sol burun deliği de ayı temsil eder. Aynı zamanda bir enerji kanalı temizleme çalışmasıdır. Yoga felsefesinde, yoga öğretisinde bedenimizde yetmiş iki bin, zaman zaman üç yüz elli bin olduğu söyleyen kaynaklar var. Enerji kanalı olduğu söylenir. Bunların da enerji merkezleri aslında çakralardır. Dolayısıyla bunu bugün Batı tıbbı açısından incelersek ya da o şekilde bakarsak bunların bedeni saran sinir ağları, fasya dokusu, işte damarlarımız, kan akışımız, nefes alışverişimiz, bütün bunların oluştuğu, geçtiği, aktığı kanallar, alanlar olarak yorumlanabiliyor bugünkü bakışımızla. Ve enerji bedeni açısından baktığımızda da üç tane temel nadi, yani enerji kanalı olduğundan söz eder yoga öğretisi. Bunlardan biri Ida. Ida sol burun deliğini de temsil eder. Sol burun deliği için Ida kanalı denir. Sağ burun deliği, sağ taraf, sağ taraftan geçen nadi, sadece burun deliği olarak düşünmemek gerekiyor. Bu da Pingala'dır. Sol taraf ayı temsil eder, sağ taraf güneşi temsil eder. Bunun da farklı anlamları vardır. Sol tarafı daha sakin, daha duyguya dönük taraf gibi, sağ taraf daha enerjetik, daha enerjik, dışa dönük, daha eylemci tarafımız. Sol taraf daha düşünsel tarafımızdır. Peki bir tane daha var dedik. Üçüncüsü ne? O da Şuşumna. Şuşumna ise büyük bedensel enerjinin, Kundalini'nin uyumakta olduğu ve oradan yükseleceği ana bir enerji kanalıdır. Evet, şimdi bunları dengeleyen, bunların rahat bir şekilde çalışmasını sağlayan çeşitli nefes teknikleri var yogada. Biz bugün bunlardan Surya Bhedana, yani güneşi delen nefes ya da güneşi delmek gibi çevirebileceğimiz nefes çalışmasını yapacağız. Sağ burun deliğimiz aktif, Surya güneş demek ve ne dedik? Pingala sağ taraf, yani güneş, bu onun sembolü güneştir dedik. Dolayısıyla sağ burun deliğini aktif hale getiren, sol burun deliğini daha pasif hale getiren bir nefes çalışması yapacağız. Bu çalışmanın Gündüz saatlerinde kendinizi yorgun hissettiğiniz zamanlarda, güne başlarken ya da herhangi bir yoga pratiğine başlarken, meditasyona başlarken yapılabileceğini söyleyebilirim. Çünkü bedensel olarak canlılık kazandırıyor. Meditasyon öncesi niye öneriyorum? Yorgun olduğunuz zamanlarda, uykunuzun geldiğini düşündüğünüz zamanlarda hissettiğinizde ama yine de meditasyon yapmak istiyor iseniz böyle bir canlanmayı sağlayacaktır Surya Bhedana. Gündüz saatleri dedik, sabah saatleri dedik, pratik öncesi dedik. Aç veya tok olmakla çok bir alakası yok. Bunun dışında zaten hafif bir uygulama siz de göreceksiniz şimdi. Birlikte bir deneyelim. Öncelikle burun deliklerinizin açık olup olmadığını kontrol edin. Bir küçük işte peçete yardımıyla vesaire. Daha sonra şöyle bir el kullanımımız olacak. Mudramızın adı Vishnu Mudra. Vishnu Mudra'da işaret ve orta parmağı içeriye kapatıyoruz. Avuç içine kapatıyoruz. Baş parmağımız, yüzük ve serçe parmağımız dışarıda. Sağ burun deliği sağ elin baş parmağıyla kapatılıyor. Ve sol burun deliği serçe parmağım ve yüzük parmağımla kapatılıyor. Bu şekilde. Bu sizin için zorsa işaret ve baş parmağınızı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, ama mudra bize e, hem bedensel farkındalığımızı kazandırıyor hem de e, mudralarında bedenin enerjisini etkileyen bazı etkileri var. E, şimdi gelin küçük bir deneme yapalım. Evet. Önce e, sol burun deliğinden bir nefes alıp verelim. Yavaşça veriyoruz nefesi. Şimdi solu kapatıp sağdan alalım. Ve sağdan verelim. Evet, şimdi tekrar sağdan nefes alın. Kapatın ve soldan verin. Ben buna sayı ekleyeceğim şimdi. Kapatıyoruz. Sağdan nefes al, iki, üç, dört, kapat. Soldan ver, iki, üç, dört, beş, altı. Kapat solu, sağdan al, iki, üç, dört, kapat. Ver sol, iki, üç, dört, beş, altı. Kapat, al sağ, iki, üç, dört, kapat. Ver sol, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kapat. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapat. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi nefes ekleyeceğiz tutmayı. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat, tut. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat, tut. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat, tut. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al sağ, iki, üç, dört. Kapat, tut. Ver sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaşça elinizi indirin. İki burun deliğinden nefes alın. İki burun deliğinden nefes verin. Şimdi hiç gözlerinizi açmadan, zihninizle ellerinizi kullanmadan sağ burun deliğinden nefes almaya devam edin. Sol burun deliğinden nefes vermeye devam edin. Zihinle bunu sürdürüyoruz. Sağdan nefes al, soldan nefes ver. Sağ burun deliğinden al, iki, üç, dört. Soldan ver. Sayı ekleyerek ve yine birkaç kez nefesi çevirip tutmaya da başlayın. Nefes al sağdan, tut, ver soldan. Sayınızı siz belirleyebilirsiniz. Ben dört, dörde sekiz olarak belirledim. Evet, şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Evet. Ellerinizi bir araya getirin, ovuşturun. Isıtın elleri güzelce. Sonra elleri gözlere götürün, göz kapaklarının üstüne. O ısıyı hissetsin göz kapakları. Yavaş yavaş yüzünüze masajlar.
Gözlerin altı yanaklar, çene, kulakların arkası, boyun. Evet, ve ellerinizi açıp kapatın. Güzel. Bu çalışmayı günün başında canlanmak için yapabilirsiniz. Enerjinizi artıracaktır. Yeni bir işe başlarken bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yine enerjinizi aktive edecektir. Beynin sağ burun deliği sol lobuyla, sol burun deliği sağ lobuyla ilişkili. Dolayısıyla bizim daha aktif, yani parasempatik sistemi değil, sempatik sinir sistemini aktive eden ama bunu dengeli bir şekilde bize sunan bir çalışma bu. Son derece kadim, eski ilk nefes uygulamalarından biri. İlk kaynaklarda geçen nefes çalışması Nadi Shodhana, yani alternatif burun nefesi idi. O çalışmayı daha önce yapmıştık. Onda da ne yapıyorduk? Soldan al, sağdan ver, sağdan al, soldan ver. Burun delikleri arasında paslaşmalar. Bunda ise sadece sağdan nefes alıyoruz, soldan veriyoruz. Sağdan alıyoruz, soldan veriyoruz. Bu şekilde enerjimizi daha da artırıyoruz bugünlerde. Enerjiye, baharın geldi bugünlerde. Daha çok ihtiyacımız var. Bu da bize destek olacaktır. Evet, bugünkü çalışmamız Surya Bhedana idi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.